Kitchen Studio mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlere tam kıvamında, aynı zamanda dışarıdaki lezzetleri aratmayacak limonlu cheesecake tarifimle geldim. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle yirmi dört santimlik kek kalıbımızın alt ve kenar kısımlarını fırın kağıdı ile saralım. Ben kenarlarını çok az tereyağı sürerek bu şekilde yapışmasını sağladım. Gayet pratik. Sizlere de mutlaka tavsiyemdir. Daha sonra iki paket burçak bisküviyi bu şekilde robottan geçirelim. Sonra ise iki yemek kaşığı tereyağımızı eritelim ve bisküvimizin üzerine dökerek iyice karıştıralım. Deniz kumu kıvamına geldikten sonra kabımıza dökelim. Döktükten sonra önce kaşıkla iyice yayalım, daha sonra uygun bir bardak tabanıyla güzelce ezerek düz bir tavan elde edelim. Bu şekilde olmak üzere peynirini hazırlayana kadar buzdolabına kaldıralım. Peyniri için uygun bir kaba altı yüz gram labne peyniri ve daha sonra bir paket krema ilave ederek iyice homojen bir kıvam alana kadar çırpalım. Daha sonra bir su bardağından bir parmak az toz şeker ekleyerek tekrardan çırpalım. Sonrasında ise üç adet olacak şekilde ilk yumurtamızı ekleyerek iyice çırpalım. İkinci yumurtamızı ekleyerek de aynı şekilde. Sonuncuyu da ekledikten sonra iyice çırpalım. Bu şekilde homojen bir kıvam aldıktan sonra bir paket vanilya, bir yemek kaşığı un, bir buçuk yemek kaşığı nişastayı eleyerek ekleyelim. İyice çırpıp bu kıvamı almasını sağlayalım. Sonrasında buzdolabında beklettiğimiz alt tabanın üzerine dökerek iyice yayalım. Bu şekilde olmak üzere fırın tepsisine alarak yanına fırına dayanıklı iki ayrı kapta su ile ilk on dakika yüz seksen derece, on dakika sonrasında fırın derecesini yüz altmışa düşürerek kırk dakika daha pişirelim ve ilk kırk dakika fırının ağzını kesinlikle açmayalım. Sürenin sonunda bu şekilde piştikten sonra soğumaya bırakarak limon sosumuza geçelim. Uygun bir tavamıza bir su bardağında bir parmak az toz şeker, bir adet limon kabuğu rendesi, bir buçuk kaşık nişasta, bir çay kaşığı zencefil ve son olarak bir su bardağı limon suyunu ekleyerek karıştıralım.
Sosumuza son olarak bir su bardağı su ekleyerek karıştırıp ocağımıza alalım. Sürekli karıştırarak reçel kıvamında bir kıvama getirelim. Daha sonra ocağın altını kapatarak bir çay kaşığı tereyağı ekleyelim. Tekrardan karıştıralım. Daha sonra sosumuzun daha hızlı soğuması için uygun bir kaba süzerek soğumaya bırakalım. Buzdolabında iyice soğuyan cheesecake'imin üzerine soğutuğumuz sosunu da ekleyerek son aşamalara geçelim. Bu şekilde sosumuzu iyice yaydıktan sonra en az dört beş saat sosumuzun iyice oturması ve donması için buzdolabında dinlendirelim. Evet, işte şimdi hazır. Kabımızı yavaştan açarak süslemeye başlayalım. Ben limon dilimleriyle süslemeyi tercih ettim. Renk uyumları mükemmel. Siz dilerseniz farklı bir şekilde de süsleyebilirsiniz. Umarım en güzeli sizin olmuştur. Afiyetler olsun. Tarifimi beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Her hafta bu tarz pratik ve lezzetli tariflerle beraber olmak üzere. Hoşça kalın.